Bu biraz ılık, soğuk suyun içerisine karıştırıyorum. Şöyle içerisi de hiç kalmayacak şekilde hepsini boşaltıyorum aparatımın içerisine. Toz tarçının bir de şöyle faydası var arkadaşlar. Hem karıncaları kovuyor, hem böcekleri kovuyor. Kısacası bitkilerimizi hastalıklardan önlüyor. Şöyle bol bolca verin. Saksıda olanlara da bol bol verin. Bahçenizde olanlara da bol bol verin arkadaşlar. Bu kürden sonra görün bakın. Hem çok ürün alacaksınız hem de sebzeleriniz coşacak arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Bir gün önceden suya karıştırarak da demleyebilirsiniz. Eğer ki işiniz acele ise hemen kaynatın, soğuk suyun içerisine karıştırın, bitkilerinize verin. Bu kadar basit hazırlaması. Ben oldukça hepsine verip geçiyorum. Burada susayanlar da var. Şöyle böylelikle suya da doymuş olacaklar. Şu an buraya tam olarak güneş değiyor. Çarkıfelek bitkilerimize de veriyorum. Biberlerimin arasında onları da yetiştiriyorum. Henüz şöyle iki tane yavru arkadaşlar. Bunların da bakımlarından nasıl büyütürüz, nasıl bakarız, daha sonra ileriki videolarda sizlerle paylaşırım. Şöyle domatesim var, kurudu. Onu çekip atacağım. Süs narım var, ona da veriyorum. Bakın saksıda olan biberlerim şöyle biraz uzaktan alayım, görünsün. Hepsi çok güzel. Şimdi bu saksıda olanlara biz böyle kürler yapıp vermesek, biliyorsunuz toprak açık bir alandan alındıktan sonra içerisindeki yeterli vitaminini bir süre sonra kaybediyor arkadaşlar. Yeterli vitaminlerine devam etsin diye bu gibi kürleri mutlaka yapıp veriyoruz. Şimdi dönüyorum, biraz da çiçeklerime vereyim. Şöyle biraz uyku yoncama veriyorum. Burada yaprak güzelim var. Ona veriyorum. Ve şöyle çili begonyalarıma veriyorum. Ben bu kürleri paylaştıktan sonra soruyorsunuz çiçekleri.